Glokom hastalığı göz içi basıncı yüksekliği ile eş anlamda kullanılmaktadır. Ancak bu her zaman doğru değil. Göz tansiyonu normal olduğu halde glokom hastalığı olan kişiler veya göz tansiyonu yüksek olduğu halde glokom hastalığı olmayan kişiler söz konusu. Glokom hastalığı asıl göz içi basıncının göz sinirinin kurumasına yol açması durumudur. Biz özellikle e, kansızlığı olan kişilerde, derin anemisi olan kişilerde veya vücut tansiyonu, sistemik tansiyonu çok düşük olan kişilerde göz içi basıncı normal olsa da glokom hastalığı tanısı koymaktayız. Bu nedenle göz sinirinin beslenmesi en önemli kriter. Eğer kişinin tansiyonu çok yüksekse yine göz sinirinin beslenmesi bozulduğu için glokom hastalığı çok kısa sürede gelişebilmektedir. Göz sinirinin beslenmesi neden çok önemli? Çünkü göz siniri oluşan görüntüyü alıp beyindeki görme merkezine ileten bir kablo gibi görev yapar. Ve bu kablo e, içinde yaklaşık bir milyondan daha fazla sinir lifi bulundurur. Ve bu sinir lifleri göz siniri beslenemediği zaman yavaş yavaş ölmeye başlar. Ve bunların belirli bir kısmı ölmeden kişi herhangi bir problem fark etmez. O yüzden glokom hastalığına biz sinsi bir hastalık diyoruz. Hemen hemen bu sinir liflerinin yüzde kırkı kadar kaybolduğu halde tamamıyla kendisini normal, çok iyi görüyorum diye düşünen kişiler var. Bizim görevimiz de göz sinirinin kurumasını engellemek. Göz sinirinin kuruduğunu nasıl fark ediyoruz? Gözün içine baktığımız zaman normalde pembe görmekte olduğumuz göz sinirinde kurumayla birlikte bazı bölgeler soluklaşmaya başlar ve tam e, kuruluk olduğunda da tamamıyla çukurlaşmış bembeyaz bir göz siniri görünmekteyiz. Bu durumda da e, kişinin görmesi sıfır düzeyine kadar azalmıştır ve biz kaybolan görüntüyü maalesef e, glokom hastalığında geri getiremiyoruz. Neden? Çünkü sinir lifleri beynin bir uzantısı olduğu için yenileme kapasitesi de söz konusu değil.
Sağlıklı günler dileriz. Kent Hastanesi. İnsana verdiğimiz değere güvenin.